Yapımına kapalı pazar yeri olarak başlanan fakat şu günlerde kapalı otopark olarak hizmet veren bu yapı pazar esnafının en büyük sıkıntılarından biri. Bakalım esnafımız konu hakkında ne düşünüyor?
Yani öncelikle yapanlardan Allah razı olsun ama şöyle bir özelliğimiz var. Yeni yapılan pazar yerinin çok eksikleri var. Örnek veriyorum, şu an mesela kışa giriyoruz. Üstümüzün bizim kapalı olması bunun daha soğuk olması anlamına geliyor. Mesela biz yeşillik bırakıyoruz. Eksi 14-15'i gördüğü sıra güneş görmediği zaman don olayı yaşayabiliriz. Eğer bunların önlemleri alınırsa biz geçmeme taraftarı değiliz illaki. Geçeceğiz. Bize hizmet yapılmış orada sonuçta. Ama bizim orada bir eksiklerimiz var. Özellikle bu havanın soğuk olması, biraz da hava orada kısıtlı bölümler olduğundan dolayı geçmeme taraftarıyız. Ama tabii ki bunlar giderildiğinde bizim de illaki oraya geçmemiz, yani çok isteriz yani kapalı, yani siz düşünsenize, siz bir alışveriş yapıyorsunuz. Kapalı yerde mi daha iyi alışveriş yapmak iyi, açık yerde mi? Kapalı yerde alışveriş yapmamız daha iyidir bence ama biraz noksanları var.
Kapalı pazar yerine biz sığmayız. Acaba neden bu pazarcılarla her şey gelen belediye uğraşıyor? Burası öyle, Aydıntepe öyle, Demirözü hariç, Arpalı öyle. Ya ne gereği var yani? Biz oraya sığmayız, asla sığmayız. Orada araba boşaltıp dışarı çekemeyiz. Onun için bizi buradan kaldırmasınlar. Biz buraya anca sığarız, biz burada rahatız. Ama orada millet birbirine girecek ya, yer yok. Onun için sığmaz. Biz gitmek istemiyoruz ama tabii ki büyükler bilir, idareciler bilir ama biz gitmek istemiyoruz yani.
Buradaki pazarcı sığmaz oraya. Oraya sığmadığı gibi biz gene dışarıda kalacak. Sebzeciler koyacaklar oraya. Bizi dışarıda. Orada zaten soğuk olur. Evet. Hayli soğuk bir de. Bura gibi olmaz yani.
Bayburt halkı eğer uygun görüyorsa, yani biz de sonuçta burada esnafız. Ha, biz daha uygun göreriz. Yani vatandaşın rahat edebilmesi için, hani kışın gelip gitmesi için en azından orası çarşıya, merkeze yakın. Bizim için daha iyi olur.
Nasıl?
Ama önemli olan buradakilerin kendilerinin uygun görmesi. Yani bize normalde pazar yeri nereye verirseler biz orayı açarız yani. Herkes sonuçta iyi kötü bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani ekmeğini kazanmaya çalışıyor. İnşallah daha iyi olur. Allah'tan temennimiz bu. İnşallah iyi olur.
Kapalı pazar yeri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kardeş, kapalı pazar şu anki pazar yerinin için daha sağlıklı olacağını düşünüyoruz. Çünkü çoğu aile buradan şikayetçi. Kimisinin diyelim pazarcı mecburiyetten yani çadırını koyuyor, çadırını bağlıyor. O adamın demiri falan vesairesi kopuyor. Yani kapalı alan daha iyi olur, daha sağlıklı yani bir şey olur. En azından veya şehrin dışında bir tarafta daha olsa bizim için daha iyi olur. En azından şimdi buraya adam geliyor. Mesela şu aşağı tarafta trafik sıkışıyor. Araba gidiyor. Köylüsüdür, ötekisidir, ötekisidir. Kardeşim trafik burada bayağı bir sıkışık oluyor.
Ha kazanç mı kazanıyoruz eyvallah, Allah'a şükürler olsun ama pazar yerimiz şu an sıkıntı. Ev halkıyla da bayağı bir sıkıntı çekiyoruz bu yönden. Pazar yerine bir çözüm bulsalar bizim için daha daha çok iyi olacak. Bu yüzden belediye başkanımızdan yani bir yardımcı olmasını istiyoruz yöneticilerden. Yani yaptılar bir otopark diye, yani pazar yeri diye yaptılar. Orası zaten olmazdı. Bir mahallenin altında. Şimdi kimin geliyor, kim gelmiyor, kimin çocuğunu kaçıracaklar belli değil. Ya şehrin dışında yani herkesin ulaşabileceği bir yer olsa bizim için daha iyi olur. Ha inşallah yaparlarsa çok seviniriz, çok mutlu oluruz.
Şu an yapılan pazar yerinin kenarları açık. Yani buradan bir fark olduğunu düşünmüyorum yani. Orada da açık gibi. Sadece üstten korunak yapmışlar yani. Kenarlar oranın da açık beyefendi.
Evet.
Yani oraya yetersiz kalıyor yani. Görün koskocaman pazar yerine bir parça şey sığmaz yani.
Kapalı pazar yeri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani havaların soğuk olması sebebiyle bölgemiz itibariyle belki kapalı olması bir avantaj olarak gözüküyor ama esnaf açısından pek olumlu değil. Neden diye soracak olursanız kapalı pazar yeri biraz daha safhada kalıyor. Halkın alışması için yazın geçilmesi belki daha uygun olacaktır. Hani öyle düşünüyorum. Şu an için mevcut şartları düşündüğümüz zaman kış aylarında soğuk oluyor. Orası açık olduğu için etrafı hem esnaf açısından hem de vatandaş açısından vatandaşa sapa kalacak orası. Yani sonuçta alışmamış olacak oraya. Ondan dolayı sıkıntı olabileceğini düşünüyorum. Buraya alıştıkları için vatandaş daha iyi, esnaf açısından da daha iyi, vatandaş açısından daha iyi. Ama illa da geçilecekse oraya yaz aylarında geçilmesi daha uygun olur diye düşünüyorum.
Vallahi kapalı pazar yeri şu an için bence ihtiyaç değil. Bayburt'ta açık pazar daha iyi. Kapalı pazar insanları sıkılaştırmak, buradaki pazarcının oraya sığmaması, bundan sonra rahat hareket edememesi, insanların bilmiyorum buraya nasıl bakar vatandaş, bence iyi değil.
Kapalı pazar yeri hakkında düşüncemiz daha iyi olur ama esnaf sığarsa, sığmasa olumsuz olur.
Şu anki haliyle sığmayacağı düşünülüyor.
Sığmaya düşünürse burası daha iyi o zaman. Sığmıyorsa burası daha yararlı bizim için.
Kapalı pazar yeri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kapalı pazar yeri hakkında düşüncemiz şu. Pazarcı olarak söylüyorum. Koskoca pazarı şurada 3 dönümlük yere sığdıracaklar. Velev ki o pazar yerinin mevcut olan yer ora değildi. 3 katlı yeri sırf bir kat yapıp siyasi geleceğinin tekrar belediye başkanı adayı olması için o pazar oraya gömdü.
Burası küçük olduğu için oraya bizi içeri bile koymazlar. Biz dışarıda kalırız. Bu içeri almazlar bizi onun.
Benim çocuğum pazarcı, onu içeri alırlar. Onun çünkü orada yeri var. Tezgah yeri var. Benim o işte tezgah yerim yok. Beni tezgahtan dışarı olacak herhalde benim yerim.
Ile alakalı problem var bir. Büyük araç olan arkadaşlar var. O araçları park yeri problemimiz var. İki. Bir de yani bize söylenen şey 8 metre boyunda 3 metre eninde yerler bize şey yapıldı, tahsis edildi. Yalnız benim tezgahımın boyu 8 metre ama eni 5 metre.
Evet.
Yani çalışma alanı, yani benim bir çalışma alanım da olması gerekiyor.
Evet.
Bunu da dile getirdik. Bakalım inşallah başkanımız çok yani bizim için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Biz de başkanı seviyoruz. İnşallah bir şeyler olacak. Ya hepimiz için, Bayburt halkı için de, pazarcılar için de inşallah hoş bir şey ortaya çıkar.
İnşallah. Kapalı pazar yeri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Geçen eski başkanımız Mete Bey'in yanlış yaptığı bir proje vardı. Çünkü neden bir proje yanlıştı? Biz ona söyledik ki alt katını köylü minibüslerini yap, üst katının iki katını da pazar yeri yap. O hızlı bir şekilde pazar yerini oraya kurdu, yanlış yaptı. Ama gerçekten Bayburt'un devamlı kapalı pazara ihtiyacı var. İnsanlar rahat olsun. Mesela lavabo. Bak bir lavabomuz yok. Dikkatini çekebilir mi kardeş? Bak şimdi bir bayan, bir erkek, bir çocuk sıkıştığı zaman dükkanıma geliyor, rica ediyor. Ben de kıramıyorum.
Kapalı pazar bizim açımızdan elverişli değildir. Çünkü bizim için açık pazar daha olumlu, daha milletten alışverişimiz daha iyi. Daha haşır neşiriz. Arabamızı rahat çekiyoruz. Serbest. Kapalı pazar bizim için olumlu değil. Onu düşünüyorum.
Şimdi mesela Bayburt'ta kapalı pazar olmaz. Niye olmaz? O soğukta orada kimse duramaz. Diyelim o 40 derece soğuk var. Adam ne olur? Kalorifer mi orada yakacak? Şu arabalar, şu malzeme oraya çevirir mi?
Benim arabam sığmaz oraya.
Bir daha arabalar da sığmaz. Orası dar alan. Ama burayı ise bak istediğin kadar aç. Her şey güzel, rahat. Oradan kaç tane araba? Orada 20 tane adam sığar. Gerisi ne olacak? Bak burayı görüyorsun. Baştan başa istediğin kadar aç. Meyve vatandaş getirir arabasını güzel park edir. Mesela adam her şey geniş.
Bayburt Pazarcıları Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Mehmet Baştürk'le beraberiz. Mehmet Bey, nedir durum?
Şu anda mevcut yapılmış olan kapalı pazarın Bayburt hava şartlarına uygun olmadığı için Sayın Belediye Başkanımız Hükmü Pekmezci ile bir araya gelerek bütün pazarcılar bir kanaate vardık. Yaz başına kadar yapılacak çalışmalar, etrafının kapatılması, ısıtmasının yapılması takdirinde yaz başında tekrar orada bir çalışma yapıp geçmeyi düşünüyoruz. Ama bizim istediğimiz aslında kapalı pazar yeri dediğimiz zaman bu pazarın komple sebze, giyim, şarküteri, peynirciler falan hepsinin bir arada olmasını istiyoruz. Ama şu anda mevcut kapalı pazar yerinin sebzecileri bile yani içinde barındıramayacak kadar küçük olduğunu ben söylemek istiyorum.
Yani bir de Bayburt'un hava şartlarına uygun değil şu anda orası. Belediyeyle de böyle bir mutabakata vardık. Yaz başına kadar müsaade ettiler bize. Onlar da çalışmalarını yapıp yaz başı tekrar bir araya gelip toplantılar düzenleyip değerlendireceğiz konuyu.
Peki hali hazırda bir proje var mı? Etrafının kapatılması gibi başka bir şey.
Başkanımız söz verdi. Etrafını kapatıp ısıtmasının sağlanacağına dair sözler verdi. Başkanımıza da güveniyoruz. Bizi dinlediği için de ona çok teşekkür ediyorum ben buradan. Yaz başı tekrar değerlendirip duruma bakacağız yani.
Ya bu kış pazar esnafı burada kalacak öyleyse.
Bu kış burada kalacak. Çünkü sebebi ne? Eksilerde geçtiği için Bayburt'un havası eksi 10, eksi 15, 30'a kadar düştüğünü biliyoruz biz. Şu anda bile şu güneş battıktan sonra burada ister istemez havanın sıcak olmasına bakmayın. Güneş battıktan sonra ayaz başlayacak ve bu ayaz yeşilliği etkiliyor. Yeşilliği satmamıza mani oluyor. Biz şu anda orada olsak ve şu anda havalar güzel ama yani mevsim normallerinin çok üstünde gidiyor. Ama hava kar yağışı başladıktan sonra orada bizim durma imkanımız yok. Yani sağlığımız bile tehlikede. Malımızı boş ver, yani bu kurup satacağımız sebzeler boş ver, yani sağlığımız bile tehlikede yani.